Herkese merhaba. Bugün bizler açık havada bir kalp diseksiyonu gerçekleştireceğiz sizlerle beraber. Öncelikle ben sizlere kalbin yapısından biraz bahsetmek istiyorum. Kalp aslında 3 tane tabakadan oluşuyor. Dıştan içeriye doğru saymak istersek eğer perikard, miyokard, endokard olmak üzere. Perikard aslında en dışta bulunan tabakadır ve kalp attıkça kalbe aslında oluşan basınçtan kalbi korumakta. Arkasından bulunan tabaka miyokard. Biliyorsunuz ki kalpte aslında çok miktarda kas bulunuyor, kalp kası bulunuyor. Kalp kasının bulunduğu tabaka miyokard diye aslında geçiyor. En içte bulunan tabakanın ismi ise endokard diye geçiyor. Endokard ise tek katlı yassı epitel dokudan oluşuyor ve kalbin en iç kısmını oluşturuyor. Şimdi yine baktığımızda canlılarda aslında kalbin yapısı farklı farklı özelliklere sahip. Özellikle memelilerde, yani bizlerde, insanlarda bulunan kalp 4 tane odacıktan oluşuyor. 2 kulakçık, 2 karıncık olmak üzere. Yine aynı şekilde baktığımızda kalbi değerlendirdiğimizde sol ve sağ diye değerlendireceğiz. Sol kulakçık, sol karıncık, sağ kulakçık, sağ karıncık olmak üzere. Ve her zaman şöyle söyleriz, hayvanlar aleminde kulakçık dediğimiz yapı üstte bulunur, karıncık dediğimiz yapı ise altta bulunuyor. Şimdi elimizde aslında bir kalp var. Bir hayvanın kalbini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Baktığımızda aslında kulakçıklar üstte bulunuyor, karıncıklar ise altta bulunuyor. Ve bu kulakçık ve karıncıklarla aslında bağlantılı olan bizim damarlarımız var. Şimdi bizim kalbimizin aslında sol tarafı temiz kan taşırken sağ tarafı aslında kirli kan taşıyor. Bu aslında diğer hayvanlar için de geçerli. Sol tarafımız temizdi, sağ tarafımız kirli kan taşıyor. Şimdi sağ tarafımız kirli kan taşıdığı için vücudumuzdan gelen aslında bütün kirli kan aslında nereye geliyor? Kalbin sağ kısmına geliyor. Sağ kısmına geldikten sonra öncelikle sağ kulakçığa geliyor. Sağ kulakçık kasıldıktan sonra sağ karıncığa geliyor. Sağ karıncıkta kirliyiz. Kirli olduğumuz için aslında kirli kanı, kirli kandan kastım aslında şudur. Yani oksijen bakımından fakir, karbondioksit bakımından zengin. Öncelikle bizim ne yapmamız lazım? Bu kirli kanı temizlemeye ihtiyacımız var. Şimdi tabii ki temizleyeceğiz. Nasıl temizleyeceğiz? Sağ karıncıktan çıkan kan, karıncığın bağlantılı olan damarı akciğer atar damarıdır. Akciğer atar damarıyla bağlantılı. Bakın burada size gösterebilirim. Burası eğer sağ tarafsa eğer sağ karıncık şu kısım, şurası akciğer atar damardır. Sağ karıncıktan çıkıyorum. Sağ karıncığın aslında bağlantılı. Bakın şurası aslında sağ karıncık. Biz birazcık kestik hani şey yapabilmek için ama size daha iyi gösterebilmek için. Şu kısım aslında sağ karıncık. Yani burada İçeriye soktuğumuz zaman şu kısım kalbin sağ karıncığını gösteriyor ve burada aslında kirli kan bulunuyor ve yukarıya çıkıyor. Akciğer atar damarı, bakın burası akciğer atar damarıdır. Burası akciğerle bağlantı kurar. Akciğerde temizlendikten sonra biz aslında bir organa atar damarla gireriz. Toplar damar ile her zaman çıkarız. İçerisinde bulunan kılcal damarlar vardır. İçerisinde bulunan kılcal damarlar içerisinde bulunan kılcal damarlar kanın temizlenmesini sağlar. Oksijen bakımından zengin, karbondioksit bakımından fakirleştirir kanı. Arkasından temizlenen kan akciğer toplar ile çıkar. Toplardan sonra tekrardan kalbe gelir ama kalbin hangi bölümüne geliyor? Sol kısmına geliyor. Sol kısmına geldi. Bakın şu kısım kalbin sol bölümüdür. Burası kalbin sol bölümü. Burada artık temiz kan bulunuyor. Sol kısmına geldikten sonra sol kulakçık diyor. Sol karıncaya geliyor. Artık bizim ne yapmamız gerekiyor? Temiz kanı tüm vücuda göndermeye ihtiyacımız var. Bakın burada sizlere gösterebilirim. Şurada göstermiş olduğum ise bakın şu akciğer atar damardı. Sağ karıncıkla bağlantıyı kurduk. Şurada bulunan aslında ise bakın burada görebiliyorsunuz aslında. Yani hissediliyordur diye düşünüyorum. Şuradan çubuk çıkıyor aslında. Burası ise aort diye geçiyor. Yani aort aslında kan basıncının en yüksek olduğu bir atar damardır. Ve aorttan çıkan bütün tüm temiz kan ne yapıyor? Tüm vücuda aslında dağılıyor. Yani bütün organlarımıza, mide, karaciğer, ince bağırsağa kadar hepsini aslında bu sayede dağılmış oluyor. Dediğim gibi memelilerde kulakçık ve karıncık bulunur. Sol tarafımız temiz kan taşır. Sağ tarafımız aslında kirli kan taşıyor. Bir de size şundan bahsetmek istiyorum. Bir de aslında kalbin de tabii ki enerjiye ihtiyacı var. Kendisini beslemesi gerekiyor. Kalp aslında besin ihtiyacını nasıl karşılıyor? Yani kalbin içerisine gelen temiz kandan mı acaba besin ihtiyacını gideriyor? Hayır. Aslında kalpte bahsetmiştik az önce perikard, miyokard, endokard gibi tabakalar vardı. Miyokardda aslında bulunan damarlar var. Miyokardda bulunan damarlara biz koroner damarlar adını veriyoruz. Bu koroner damarların içerisinde bulunan kan ile ne yapıyor aslında kalp? Kendi aslında besin ihtiyacını, enerji ihtiyacını gidermiş oluyor. Şimdi hatta şunu da söyleyebiliriz. Eğer bu koroner damarlar tıkanırsa, yani aslında yemiş olduğumuz, tüketmiş olduğumuz bu yağlarla, zararlı aslında yağlarla beraber eğer bu damarlar tıkanırsa kalp krizine kadar sebep olabiliyor. Şimdi bizler isterseniz sizinle beraber kalbi keselim.
Bakın burada kalbin üst kısmında yağ tabakalarını burada görebiliyoruz aslında. Üst kısmında yağlar görünüyor ve sizlere şeyi de gösterdim. Akciğer, atardamar, aortu vesaire göstermiş oldum. Şimdi yine kalbin görevine bakarsak eğer, şimdi kalbin aslında tek bir görevi var. Kanı aslında yani kendisinin içerisine gelen kanı ne yapmaktır? Pompalamaktır. Tek bir görevi olmasına rağmen aslında çok kıymetli bir organdır. Mesela vücudumuza baktığımız zaman gerçekten karaciğerin çok fazla görevi var. Ama kalbin tek bir aslında görevi vardır. Kanı pompalamaktır. Şimdi kalpte evet kalp kası bulunuyor ve bunun bence en önemli özelliği şudur. Kendi impulsunu yani kendi uyartısını kendisi aslında oluşturuyor. Yani biz aslında bir canlının vücudundan kalbi aldığımızda, bir kenara böyle bıraktığımızda bir müddet aslında kalp kasılıp gevşeyebiliyor. Böyle bir özelliğe sahip. Kendi uyartısını, kendi ritmik uyartısını, impulsunu kendisi aslında oluşturabiliyor. Şimdi kendi impulsunu, ritmik uyartısını oluşturabilmesi için kalbin içerisinde bazı aslında yapılar var. Yine bundan bahsedeceğim. Aslında kalpte kendi impulsunu oluşturabilmesi için önce şöyle biraz yakınlaşırsak eğer, kalbin aslında kulakçık kısımlarının şu üst kısmında bulunan bir düğüm var. Bu düğümün ismi sinoatrial düğüm diye geçiyor. Tekrar etmek istiyorum. Kulakçıkların aslında üst kısmında bulunan, özellikle şu sağ kısmında bulunan bir düğüm var. Sinoatrial düğüm diye geçiyor. Burada aslında impuls oluşuyor. Bir uyartı oluşuyor. Burada aslında oluşan uyartı impuls oluştuktan sonra gidiyor. Diğer bir aslında düğüm var. Bu düğüm yine kulakçıkların arasında aslında bulunuyor. Bu düğümün ismi atrioventriküler düğüm diye geçiyor. Bu düğüm uyarılıyor. Bu düğümün uyarılmasıyla beraber yine karıncıkların bu sefer arasında bulunan bir de yapı var. Demet var. His demetleri diye geçiyor. His demetleri uyarılıyor. His demetlerin uyarılmasıyla beraber aslında demetler ayrılıyor. Bir lif halinde ayrılıyor. Bu da gidiyor karıncıkların etrafını aslında sarıyor. Bu liflerin ismi Purkinje lifleri diye aslında geçiyor. Purkinje lifleri uyarıldıktan sonra karıncıklar kasılmaya başlıyor. Şimdi tabii ki baktığımızda kulakçık, karıncıkların çalışma mekanizması nasıl ilerliyor, nasıl bir yapıya aslında sahiptir? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Kulakçıklar kasılır. Kulakçıkların kasıldığı andan itibaren karıncıkların gevşemesi diye geçiyor. Hatta biz biyolojide bunlara özel bir isim veririz. Kasılma sistol, gevşeme diastol diye geçer. Kulakçık sistolü, karıncık diastolü diye geçer. Böyle ifade ederiz aslında. Yani kulakçıkların sistolü olduğunda, kasıldığında karıncıklar gevşer. Karıncıklar kasıldığında ise bu sefer tam tersi kulakçıkların Diastol durumuna geçtiğini görmüş oluruz. Şöyle bir de değerlendirmek istiyorum. Tabii ki içerisini keseceğiz, değerlendireceğiz, bakacağız ama bunları konuşacağız. Kulakçık ve karıncıklarda bulunan kas kütlesini, ağırlığını değerlendirmek istiyorum. Şimdi kulakçıklarda bulunan kas kütlesi karıncıklara göre biraz daha azdır. Yani karıncıkların kütlesi, yani alt kısmın aslında kütlesi biraz daha ağırdır kulakçıklara göre. Peki şöyle değerlendirelim. Sağ taraf mı sol tarafta mı acaba kas kütlesi daha fazla? Şunu yorumlayabilirsiniz. Tabii ki aslında sol karıncık, tabii ki sol karıncık aslında aortla bağlantılı olduğu için sol karıncıkta fark ederseniz eğer sol karıncıkta aslında kas kütlesi daha fazladır. Çünkü aort gibi yüksek kan basıncına sahip bir damarla bağlantı kuruyorsunuz. Sol karıncığın da bulunan kas kütlesinin daha fazla olduğunu sizlere söyleyebilirim. İşte aslında bir memelinin kalbi bu şekilde karşımıza çıkar ve canlının yaklaşık, hep bunu günlük hayatımızda söyleriz, bir aslında yumruk büyüklüğünde olduğunda ifade edebilirim. Şimdi kalbin tabakalarından bahsettik. Kalp kendi impulsunu, uyartısını kendisi oluşturabiliyordu. Bunu oluşturabilmesi için önce sinoatrial düğüm uyarılıyor. Arkasından atrioventriküler düğüm uyarılıyor. Arkasından his demetleri ve bu demetler ayrılıyor, lif haline geliyor. His demetlerinin uyarılması ile beraber Purkinje lifleri uyarılıyor ve kalp kendi impulsunu bu şekilde uyarmış oluyor. Bir de size şunlardan bahsetmek istiyorum. Artık farkındayım, uzatıyorum aslında ama şimdi bir de kulakçık ve karıncık. Baktığımızda kulakçık ve karıncıklarda aslında çalışma mekanizmasını düzenleyen bazı kapakçıklar var. Birazcık bu kapakçıklardan bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü bu kapakçıkların da özel isimleri var. Şimdi baktığımızda sol kulakçık ve sol karıncık. Sol kulakçık, sol karıncık arasında bulunan bir kapakçık var burada. Bunun ismi biküspit, ikili kapakçık ya da mitral kapakçık diye aslında geçiyor. Sağ tarafta bulunan kapakçık, sağ kulakçık, sağ karıncık arasında bulunan kapakçığın ismi ise triküspit kapakçık diye geçiyor. Burada bulunan kapakçıklar gerçekten aslında çok kıymetli. Çalışma mekanizması bizim için önemli. Neden? Eğer örneğin triküspit değerlendirelim. Sağda bulunan sağ kulakçık, sağ karıncık arasında bulunan sağ kulakçık kasıldığı andan itibaren burada bulunan kapakçıklar açılır. Bu kapakçıkların açılmasıyla beraber sağ kulakçığa gelen kan sağ karıncığa dökülmüş aslında olur. Bu dökülmenin olmasıyla beraber bu kapakçıklar tekrardan kapanıyor. Çünkü neden kapanıyor? Sağ karıncığa gelen kan sağ kulakçığa tekrardan kaçmasın diye. Evet, sizler bana bunu sorabilirsiniz. Ya işte Eğer sağ karıncaya gelen kan eğer triküspit kapakçığı mekanizması bozulursa, sağ kulakçığa kaçarsa eğer kalp üfürümü dediğimiz bir hastalıkla görülebiliyor. Peki şimdi artık isterseniz kalbi kesme vakti geldi. Kalbin özellikle çok yapılarından vesaire bahsettim. Kulakçık, karıncık olmak üzere. Şimdi şöyle gelelim. Biyolojide laboratuvarda kullandığımız bu diseksiyon için özellikle bir aletimiz var, neşter. Neşterle beraber birazcık aslında kestik ama yine de ben burada sizlere tabii ki göstermek aslında istiyorum. Şöyle beraber keselim. Bakalım. Tabii ki açık havada olduğumuz için sinekler çok fazla. Şimdi bakın burada aslında bulunan şunları çok kapakçıkları çok net bir şekilde aslında görebiliyoruz. Sol ve sağ tarafında bulunan damarları bu arada kestim ben. Bakın şurada. Bunlar kapakçıklar. Bakın bağ dokudan oluşmuş. Bağ dokudan oluştuğu için gerçekten çok sıkı bir yapıya sahiptir. Bakın net bir şekilde yakınlaştırırsak
Hocam yer değiştirirsek gölge oluyor ya.
şöyle yapalım isterseniz.
Biz yer değiştirelim. En azından siz gölge yapmayın. Daha net gösterirsiniz. Şöyle yer değiştirelim isterseniz.
Tamam. Olur.
Bu aşamadan devam edelim hocam.
Bakın burada kapakçıklarımızı çok net bir şekilde aslında görebiliyoruz. Şurada. Bunlar bağ dokudan oluşmuş çok kalın ve sert bir yapıya sahiptir. Bunlar net bir şekilde görülüyor. Bakın şöyle değerlendirdiğimizde sinoatrial düğüm vardı. Arkasından atrioventriküler düğüm bu ortada bulunuyordu ve uyarılıyordu. Altta his demetleri bulunuyor. Bu his demetlerinin aslında yine bunları da görebiliyoruz. Şurada bulunuyor his demetleri. His demetlerinin uyarılmasıyla beraber Purkinje lifleri uyarılıyor ve kalp aslında atmış oluyor. Kendi impulsunu kendisi oluşturmuş oluyor. Bakın burada yine şeyi görebiliyoruz. Kapakçıkları bunları görebiliyoruz. Bunlar kalbin de bulunan, sağ ve solda bulunan ilgili kapakçıklar. Kalbin yapısı gerçekten çok farklı bir yapıya sahip. Şu şekilde içerisinde bulunan bunlar his demetleri, olabilir. Şurada bulunan zaten triküspit ve biküspit kapakçıklar diye geçiyordu. Yine değerlendirdiğimizde bakın burası sol, burası sağ diye geçiyor. Sol aortla bağlantılı olduğu için gerçekten çok fazla kas kütlesine sahip. Çünkü aortla bağlantı kuruyorsunuz. Dolayısıyla basınca dayanıklı olması gerekiyor. Evet, aslında kalbin yapısıyla ilgili söyleyebileceklerim özellikler bu şekilde. Etrafında bulunan beyaz şeylerin de özellikle kalbi saran yağ tabakası olduğunu sizlere ifade etmiş olduk. Evet, açık havada aslında kalp diseksiyonumuzu gerçekleştirdik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Bilimle kalın. Görüşmek üzere.